Hani uzaylı üstadların herhalde ana gemide bütün gün meditasyon yaptığını ve halka demeçler verdiğini zannetmiyorsunuz değil mi? Mesela burada ben şimdi ipsiz sapsız saçma sapan bir muhabbet de yapıyor olabilirim. Yani her dakika ben burada öğreti verir gibi davranırsam benim adamlığım kalmaz değil mi? Benim samimiyetim kalmaz kardeşim. Dalga geçmeyi bileceksin. Yani ben kendime söylüyorum ve bütün dostlarıma dalga geçmeyi bileceksin kardeşim. Hani uzaylı üstadların herhalde ana gemide bütün gün meditasyon yaptığını ve halka demeçler verdiğini zannetmiyorsunuz değil mi? Öyle bir şey yok. <laughs> Onlar bize gösterdikleri, mecburen gösterdikleri iyi taraflardır. Öyle düşünüyorum yani. Onun için her şeyi derse bağlamak benim tarzım değildir. Her şeyi derse bağlamam ben böyle. Gevşek ağız, yavşak ağızla konuşurum yani. Hoşuma gidiyor kardeşim. E izleyenim de oluyor. Ondan sonra daha çok kişi seviyor beni. Yani beni o zaman ne bileyim esnaf değil mi, tütüncüm bu kadar sever miydi? Habire ben demeç veriyor olsam böyle dünya melekleri gibi davransam adam kafayı yemiş derler değil mi? Halk abi yani. E ben de zaten kafayı öyle yemiş bir durumda değilim. Ama o yönüm ağır basar. Evet, spiritüalistimdir. Metafizik bir ruhumdur ama yani abi tütüncüme gittiğimde ben orada gayet lagolugo yapan bir insanım abi. Eşek muhabbeti yaparım ben. Ondan sonra bakkalım var, benim hayatta en çok aradığım insan. Asla spiritüel dostlarım değil, akraba veya yakınlarım da değil. Kardeşim ben günde iki kere en az bakkalım Mehmet'i arıyorum ya. Yani benim onunla ayrı bir samimiyetim vardır. Aramızda ne spiritüalizm vardır, ne öyle ruhanilik vardır, ne verilen dersler, hiçbir şey yok. Ben öyle takılırım. Burada da öyle takılıyorum yani o bakımdan. <laughs> Hollanda'dan selamlar. Vay. Hollanda'ya selamlar, İzmir Bornova. Turkey İzmir Bornova'dan. Yıllar sonra tekrar takibi aldım. Arıza Bey, let's go. Hey, let's go o zaman.